Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Bounty target is up. Let's get it done. All right, lads, let's get it done.
Ömür abi ne ara indin de bounty aldın?
Moving up. Hold on. Cancel that.
Herif aldığı gibi kaçmış ya. Buralarda adam dolaşıyor.
X-ray spotted.
Dolaşsın abi dolaşsın. E, vurdun mu? Sana mı sıkıyorlar?
Kalkanını indirdim. Tabancayla indirdim kalkanını.
Kaç kişi var?
İki kişi. Biri downtown'a çıktı. Oha, tecavüz ediyorlar bana. Ulan silah yok burada. Oh be. Biri downtown'un altında geziniyor.
Abi arabayı aldı gitti. Downtown'da.
Enemy team is tracking your position.
Eyvah, direkten. Ben downtown'a doğru gidiyorum. Bana geliyor arabayla. Durdu.
Geliyor mu? Oralarda bir yerde dur da bakayım ben adamı görebilecek miyim?
Downtown'a çıkıyorum abi. Araba geliyordu.
Tamam tamam, çık çık çık.
Hatta geldi bak. Downtown ağzında. İndi. Sen mi çıktın asansörle?
Ben ben ben.
Tamam abi, bakalım burada.
Gas is inbound.
Kesin gelecek ya. Kesin.
Contract time expired. We lost the target.
Ya işte bu ya. Kesin gelecek belli. Şerefsiz seni. Silah alacaksan al.
Almaya çalışıyorum da.
Setting a claymore.
Asansörle sakın aşağı inme.
Dur abi. Al şunu. Al şunu. Tamam, burayı temizledik.
Tamam.
Bu da bir silah. Bu da bir silah.
Bende silah var.
Hangisini istiyorsun?
Ben hiçbirini istemiyorum. Bende de silah var abi. Sen al istediğini.
Ben M on üç ile makinalıyı alıyorum.
Right, we're in the safe zone. It's about to get noisy.
Tamam abi al. Ee, mermi doldurma kutusu var bende.
Dur. Görmesinler koridordan silahları. Şuraya atalım.
Doldur.
Dropping ammo.
Fulle. O beni öldürmeye geldi bounty'yim diye. Cumhur abi kalkanın yok mu? Sen mi açtın?
Ben ben yukarıdayım.
İyi, ben de geliyorum.
Yukarısı boş. Temiz.
Güzel.
Cumhur abi bir kalkan eksik.
Evet, yok.
Dur vereyim. Uzun süredir kazanamamaya başladık ha. Bir galibiyet alalım artık.
Dropping ammo.
Bu ne? Mermi miydi gene?
Hmm.
Okey.
Gelenler var.
Evet abi aynen.
İki kişi.
Gelsinler. Artık bu sefer alalım ya. Biri gitti.
Friendly loadout drop on the way. Gas is closing. Get to the new safe zone.
Gidip öldürsek mi şunu?
Yok yok. Hiç zorlama. Çok istiyorsa kendi gelsin buraya.
Orada orada. Yerimizi belli etti.
Tamam. Gelsin. Ne bekliyor? Gelsin.
Burada ben görüyorum adamı. Bak işaretledim.
Tango spotted.
Tamam kal.
Sık duvarda. Sık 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 devam et. Bekle bekle.
Sen işaretleyince sıkacağım.
Tamam bekle. Bekle. Gaz gelecek abi.
Sadece işaretle.
You've got gas moving in.
Heading this way. Hey, this is why we up. Heads up. Traps. Going over here.
Nereye
Hey,
İşaretlenmiyor herif. Sık
atlayalım Hakan?
this is my lane.
abi sık abi.
Hey, this is my lane.
Sık sen. Atla. Sağa doğru. Stadyuma doğru.
Okey.
Çok merak ettim o herif geliyor mu?
Yok canım, nereye gelecek? Sis içinde kaldı orası.
İnşallah ölmüştür. Koş.
Ama biz ayvayı yedik. Biz.
Evet.
Çok kötü ayvayı yedik hem de.
Yok yok kaçacağız inşallah. Stadyumu dönüp acilen sola gitmemiz lazım. İlk gaz da hep hızlı geliyor.
Evet ya. Bir gazla geliyor gaz.
<laughs> Aynen. Dur bakayım, iyi gidiyoruz şu an.
Çıkacağız mı yavaş yavaş dışarıya? Daha ileriden mi çıkalım?
Evet çıkacağız abi. Ben bakıyorum bu sırada.
Gel, kapı var burada, gel.
Oo, ben kapıyı ıskadım. Bir kapı daha var. Hatta burada araç var.
Önümde benim, gidiyorum motosiklete.
Aynen.
Get in.
I'll ride passenger.
Şama bak, kaya gibi.
Ağam beni ormana götürüyorsan ne yapıyorsun?
Arkadaş. Oo, sıktı bize. Sıkıyor şerefsiz.
Enemy supply choppers inbound. Take them out and secure the cargo.
Abi girelim bu eve.
I'll drive us.
Kimse yok.
Heyecan yaptım. Hay lanet olsun ya.
Ne oldu ya? Kapı mı açıldı? Ne oldu?
Sis bombası mı ne? O kaldı elimde, attım dışarı.
Ha. O herif acaba kurtuldu mu gazdan?
Bence ee.
<laughs> Bence de ölmüştür.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Abi şu tepelere çıkmamız gerekecek.
Going over here.
Hadi motora atlayalım gidelim.
Aynen.
Hey, got a vehicle here. Get in. I'm
I'll come along.
Adam var önümüzde. Kafanı ters çevir.
Nerede?
Arkanda bak, arkanda, arkanda.
Check fire! Come on, man! Check fire!
Öldürmesin diye kaçtım mecbur.
Come on, man!
Losing ground.
Şu önümüzdeki eve dalalım abi. Direkt dalalım o eve.
Gidiyorum.
Ambush yapalım.
I'm in the circle. I said y'all they coming.
Dur, bende kalkan var, ben önden çıkayım. Hiç kimse yok.
Oo.
Ya deli gibi paramız var, kalkanımız yok.
Güzel.
Satın alsaydık aslında diyeceğim ama. Şuradan alıp gelsem mi?
Going over here.
Nereden?
Got a vendor here
Bakayım.
Şu aşağıdan.
if y'all need to restock.
Abi istersen oraya beraber yürüyerek gidelim ve orada kalalım. Geri gelmeyelim.
Diyorsun. Tamam, şu eve gireriz.
Yani ben öyle ben öyle düşünüyorum yani.
I'm going.
Mantıklı.
Bu gaz aşağı doğru küçülecek.
Mantıklı, gel gidelim.
Ve biz ne zaman bu işi son dakikaya bıraksak, evet. Ayda.
Ne oldu be?
Paraşüt açılmadı ya.
Allah kahretmesin. Dur geliyorum abi.
Ben geliyorum sana, ben geliyorum sana. Sen bana gelme. Aşağı ineceğim.
Sit, fool, man. We got us a fight.
İyileştirme. İyileştirme burada beni.
Ya bir şey olmaz ya, gel gel.
Ulan. Çok ulu ortayken iyileştirmeyin birbirinizi. Alırlar vallahi sniper'la.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
O sırada kilitleniyorum ben. Kaçamıyorum da.
Nerede bu? Ha. Kalk.
Para vereyim sana. Dur dur dur.
Dur.
Direkt loadout'u at.
Moving up here. Belay that.
Friendly loadout drop on the way.
Hemen şu eve. Burada biri ölmüş. Oo, sıkıyorlar. Şu karşı evden sıkıyorlar abi. Ben kalkana geçtim. Kaç kaç kaç.
Gelsene lan.
Geldim geldim.
Aa.
Adama bakıyordum.
Bir tanesini down ettim orada.
Öyle mi? Şu kalkanı al.
Oha, başka yerden bakıyorlar.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Nerede kalkan?
Bir şey orada aşağıda.
Tam aldım.
Gel yukarıya abi.
Geldim.
Kalkanın yok mu?
Giydim.
Başka yok mu?
Yok.
Ah. Al, iki tane daha attım.
Enemy U A V overhead.
Abi yirmi altı kişi kaldı. Ve olay bizde şu an.
U A V açtılar.
Açsınlar.
Losing ground. Enemy U A V overhead.
Right, we're in the safe zone. It's about to get noisy.
Araç geliyor. Sanırım yukarı çıkıyor. Yok, bize gel bize geliyor abi.
Enemy U A V overhead.
Hiç görmeyecekleri bir yere koydum şeyi. Yani ayıptır artık.
Burada kesin biri var. kırk beş metrede iki kişi var. kırk yedi metre. yirmi beş kişi de sabit. Herkes pustu herhalde.
<laughs>
Bir araba daha geliyor.
Bu bize geliyor işte. Aha gelmedi.
Yok, yandaki eve gitti. Oradan orada durdu vallahi, indi, onları öldürmeye gitti.
Orada bir cıngar kopacak sanki.
Evet, birileri ölecek şimdi.
Aha biri dışarıda pusuyor.
X-ray spotted.
Abi dikkat et, bize geliyor bak biri.
Final deployment is fueling up now. Get this done. Sharpish. Gas is closing. Get to the new safe zone.
Abi hala içerideyiz.
Güzel.
yirmi üç kişi. otuz altı, otuz dokuz metrede adam var.
You've got a loadout drop inbound.
Onlar gazla beraber bize gelebilir.
Biri arkamızda loadout indirdi sanki. Ha yok. Doğal loadout düşmesi yaşandı.
Evet evet. Şu evin içinde adam var.
Got some lethals. Moving up.
Enemy U A V overhead.
Oo, çok uzaklarda adam var.
Got a ride for us here.
Bu binada da arkada iki tane adam var. Karşımızdaki binada.
Evet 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 evet.
Moving.
Ve çatışıyorlar orada.
otuz iki metre. yirmi üç kişi kaldı. yirmi bir kişi. yirmi altı metre buraya da adam geliyor.
Enemy U A V overhead.
yirmi dört metre.
Nereden geliyor?
İşaretledim, mavi yerden geliyor. yirmi iki metre.
İki kişi geliyorlar.
Evet. on yedi metre. Geldiler.
Kalkanla dur orada. Kalkanla, hayır, karşılarında dur.
If you're outside the safe zone.
Bak bomba atıyor.
Süpersin. Süpersin. Takım gitti takım. Süpersin. Şerefsizler sizi.
Hep siz mi yapacaksınız be? En sonunda ben de yaptım.
Şerefsizler sizi. Süpersin. on sekiz kişi kaldı. Bu arada şu kulübede de adam var. Şurada.
Hangi kulübede?
Moving up.
İşaretledim. Bizim ilk geldiğimiz yerde. Cumhur abi kalkanın yok, şeyin yok mu kalkan?
Bir tane var.
İki tane attım sana, al tak.
Of be, takımı indirdim lan.
Abi.
Bombayla.
Süpersin. on iki kişi kaldı.
<laughs> Heyecandan elim ayağım titriyor şu anda.
Less than ten enemies remain.
on kişi kaldı.
Oh!
Gas is inbound.
Buraya da çıkamıyorlar.
Marking new safe zone.
Abi bir şey diyeyim mi? Kesinlikle gaz hareket edene kadar buradan kımıldama.
Kesinlikle abi. Zaten gaz... Dur bakayım. Bir saniye. dokuz kişi.
Ah lan, şurada bir şey olsaydı. Nereye gideceğiz bu arada? Çabuk onu söyle. on yedi saniye var.
Abi şuraya gideceğiz.
I'm going.
Şu tarafa.
Tamam, sola doğru gideceğiz.
Orası, orası evet, sola doğru gideceğiz.
Tamam.
Şuranın içinde kalacağız bir şekilde.
Okay, move.
Çukurda kalacağız aşağıda.
Evet evet, şu taşların oradan gideceğiz.
Yukarıdan sıkmaz değil mi o dediğin adam?
Vallahi taşın dibine kadar gidelim ki.
Enemy U A V overhead.
We can't stay here. Get to the safe zone.
Gazla birlikte hareket edelim. Gaz geliyor Cumhur abi. Gidebildiğin kadar git. Onlar da gazda kalacak çünkü çıkmaları gerekecek. Ah, biraz daha taşın arkasında kalsaydı. Sniper'la sıkıyor şu binadan.
Going over here.
Görüyorum orada.
Evet evet evet. Karşılıklı sıkıyorlar hatta.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Heh, gaz durdu. Ulan. dokuz kişi var hala.
Öksürme lan.
Whew, close.
Hadi orada bir göreyim seni o camda be.
Enemy U A V overhead.
Açık alandayız ama yapacağımız hiçbir şey yok. yedi kişi. Yani beş kişi var.
Karşıda adam var.
Tango spotted.
Loadout yapıyorlar.
Safe zone. Let's go.
Snipliyor, snipliyor, dikkat et. Snipliyor. Oo, burada da adam var. Biri düştü.
Less than five targets remain.
Araba patladı, dört kişi.
Let's get it done.
iki kişi kaldı. Karşımızdalar, görüyorum. Cumhur bir kişi var. Gidip öldürebiliriz.
Nerede?
Bakıyorum. Burada. Şurada bir kişi var. Onu öldürürsek ikimiz biz kazanıyoruz.
Contact.
Gel beraber. Geliyor musun?
İndirdim be!
Dur, öldürmeye gidiyorum. Kazandık be. Kazandık be. Harikasın be. Budur abi be. Harikasın be. Süpersin. İşte bu.
İşte bu be!
İşte bu be. Helal olsun be. Çok güzel.
Hakan bu işi iyi beceriyoruz ha.
Vallahi billahi abi çok güzel oynadık ya.
<laughs>
Ama her şey senin o merdivenlerden çıkarkenki takımı indirmenle başladı. Orada olayı bitirdik zaten.
Aynen. <laughs> Woohoo!
Senin snipleyeceğini biliyordum. O yüzden adamı işaretledim. Ben de arkasından gidiyordum.
Ouais, c'est ça.
Pussies. Pussies.
Fermez vos gueules un peu, merci.
Shield pussy.
Thank you for the good match.
Oui, thank you.
Congratulations all.
Ah, G G. G G shield pussy.
Thank you, thank you.
Moi, je moi, ta gueule, ta gueule.
It's a nice match. Thank you.
Ça va, ça va. C'est bon, stop, taisez-vous. Je deviens fou, moi. Oh putain. Oh. Comment je coupe ça, moi, attends.
Cumhur abi harikasın. Bak beş kill almışsın.
Sen de öyle, sen de öyle.
Bak benim killim yok. Budur.
Heyecandan elim ayağım titriyor. <laughs>
Cumhur abi beş kill almışsın. Bak benim killim yok mesela o turda.
Abi elim ayağım titriyor, sorma.
Bu kadar ya.
<laughs> Heyecandan. Of çok iyiydi be.
Çok çok güzel oynadık vallahi, eline sağlık.